Evet, merhaba arkadaşlar. İlda'nın dünyasında yine ineklerle beraberiz. İlda'mız, ineğimiz. Hadi ineğe mama verelim mi?
Ama.
Gel, yaprak alalım. Onları elleme. Al bunu, bunu al. Evet, al bunu al. Heh. Yaklaş ineğe. Git, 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 git. Heh. Al bakalım. Hı. İstemiyormuş. Yemiyormuş. Gel bak, bak, bak. Bak, bak. İneğe, ineğe bak. Sen işe mi gideceksin? Sen işi istemiyorsun. Keçilere gidelim o zaman.
Anne bir şey, anne buraya bir şey.
Sen bisiklet kalsın, gel keçilere gidelim. Keçilerimiz de var.
Mama.
Al keçi mamayı. İlda'nın keçileri, İlda'nın danaları, İlda'nın civcivleri. Gitme çok. Bu taraftan böyle böyle. Heh, git oradan yaprak kopar. Ne? Yok, keçiyi çıkarmayacağız şimdi. Yaprak koparalım. Bak burada da civcivlerimiz var. Buradan bakabilirsin. Böyle böyle böyle.
Da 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 da.